Çok güzel açıkladınız Kemal Bey. Peki Kali Linux ne oluyor? Kali Linux'u hangi amaçla kullanıyoruz biz?
Şimdi size 3 tane Linux dağıtımı söyleyeceğim. Biri papağan, hadi şey yapalım. İngilizce parrot diyeceğim. Sen onun tam telaffuzunu daha iyi söylersin.
Evet.
Öbürü Kali, öbürü de Purple. Şimdi Kali'de yaklaşık 500, 560 tane falan saldırı aracı, saldırı ve dinleme aracı var.
Evet.
Parrot'ta savunma aracı ve dinleme araçları var.
It's 20:30.
Purple'da hem savunma hem saldırı hem de dinleme araçları var. Siber güvenlikler mutlaka dinleme araçları hepsinde var. Saldırı araçları Kali'de var. Kali Linux'ta var. Yani biz eğer exploit yazıyorsak, virüs yazıyorsak Kali'de yazarız.
Hı hı.
Parrot'ta savunuruz. Parrot, papağan, simgesi de papağan zaten.
Evet.
Ve onda da savunma araçları var.
Evet.
Parrot'ta 200 kadar savunma aracı var. 500-600 arası saldırı aracı de var. Kali Linux'ta var. Kali Linux Türkiye'de teşkilatta bir sahnede göründü. Ondan sonra Türkiye'de bayağı şey oldu, popüler oldu. Ama bugün Kali Linux'un siber güvenlikte gerçekten çok yüksek bir kullanımı var. Bu arada siber güvenlikten bahsetmişken ben bir şeyden de bahsetmek istiyorum.
Evet.
Şimdi her zaman savaşlar topla, tüfekle, tankla, uçakla olmuyor artık. Ülkeler birbirine siber de saldırıyor. Yani en yakın örneğimiz İran-İsrail savaşı. Biz bu savaşta uçaklar gördük belki haberlerde ama aslında görünmeyen siber tarafta da bir savaş var.
Evet.
Siber savaşta Amerikalı arkadaşlarla İsrailli arkadaşlar bir yana geçti. Çin, İran, Rus arkadaşlar da bir yana geçti. Aslında bir savaş oldu orada.
Hı.
Bu savaşı görenler gördü. Siber tarafta böyle bir sürü savaş var. İsrail de şunu yapıyor. İsrail kızları da biliyorsunuz askere alıyor. Herkese siber güvenlik eğitimi veriyor. Ben nasıl Linux mecbur diyorsam siber güvenlik eğitimi de askerlik gibi şey olması lazım. Mecbur olması lazım. Ve kızları da askere almaları lazım. Ben askerde şeydeydim. Yazılım ya da bilgi işlemdeydim.
Tüfekle çok fazla karşılaşmadım. Özel hayatımda da ya da askerden sonraki hayatımda da çok fazla tüfek gördüm dersem yalan olur. Ama benim her zaman laptopum oldu, her zaman klavyem oldu, her zaman mouse'um oldu. Dolayısıyla artık iş siber tarafa gidiyor. Yani artık düğmelerle, tuşlarla, mouse'larla, ekranlarla biz bu işi yapacağız. Dolayısıyla askerlik artık tanka, tüfeğe, uçağa, tamam tankımız, tüfeğimiz, uçağımız da olsun ama çok büyük de bir siber ordumuz olsun. Yani bu işi 100 kişi de falan yapmıyorum. Ben şu anda 102-103 kişi bir siber ordumuzun olduğunu biliyorum. Şimdi veriyor. Neden? Ben diyorum ya bu işin içine kızları da sokmamız lazım. Ya siber güvenlik eğitiminde kızlar çok önemli bir şey yer tutuyor. Yani neden biz kızları askerden de dışlıyoruz. Yani askere de kızları almıyoruz. Aslında kızları da askere almamız lazım ama belki de siber güvenlik öğretmemiz lazım. Ya biz kimseye sürün, kalk, bilmem ne yap. Askerlik öyle bir şey değil artık. Ülkeyi savunmak öyle bir şey değil. Bugün Pardus kullanmak da milli bir mesele aslında. Biz Microsoft ürünleri kullanmayarak aslında milli bir katkıda bulunmuş oluruz. Ya ben anlattığım her şeyde biraz da aslında en büyük milliyetçi benim.
Hı hı.
Ya mesele tankla tüfekle değil artık. Savaşlar artık öyle değil. Savaşlar artık klavye başında.
Evet.
Dolayısıyla bizim kesinlikle siber güvenlikle ilgili bir şey yapmamız lazım. Siber güvenlikte de bizim ilk konumuz Linux. Ya bugün ben C eğitimi, CS'nin sertifikalı etik hackerlık eğitimi de veriyorum. İlk konum Linux.
Hı hı.
Siber güvenlikte de bütün araçlarımın çoğu Linux'un araçları. Linux'ta yazılan araç. Kali araçları, Kali Linux araçları, Parrot araçları, Purple araçları. Ben bunları kullanıyorum. Exploit yazanlar da bunu kullanıyor.
Evet.
Herkes bunu kullanıyor. Yani Microsoft kullanıyorsanız avsınız.
Kesinlikle Kemal Bey.
Nasıl kızları da alalım askere, öyle bir şarkı da var. Benim projemde kızlar da askere gidiyor ama ya, üniforma giymesine gerek var mı?
<laughs>
Yok.
Yok. Gerekiyor. Evet.
Eğitim almak için insanlar kurslara gidiyor. Benim vaadim şu, ben 70 yaşında olsam siber güvenlik anlatırım. Ve bundan para mara da istemiyorum. Yani neden? Askerlik vazifesi ya, resmen askerlik milli bir mesele. Bugün Linux kullanmak milli bir meseledir.
Evet.
Ya ben hani zorundayız diyorum ya, aslında gerçekten zorundayız.
Hı hı.
Ya biz Microsoft kullanarak zarar veriyoruz.
Kesinlikle Kemal Bey. Peki Kemal Bey, Linux hangi veri tabanı sunucularını kurabiliriz? Aslında bundan da bahsettik yayın içinde ama yine isterseniz kısa bahsedebilirsiniz.
Linux'a her veri tabanını kurabiliriz.
Evet,
Burada MS Server kurman lazım diyorduk ama artık Linux'a Microsoft SQL'de kurabiliyoruz.
evet,
MySQL zaten kurabiliyoruz. Postgre kurabiliyoruz. İstediğiniz her veri tabanını Linux'a rahatlıkla kurabilirsiniz. Linux aslında tam bir server'dır. Yani server'dan beklediğimiz her şeyi Linux'lar karşılar. Debian Linux karşılar, Ubuntu Linux karşılar, CentOS karşılar. Pardus'un da serverları var, onlar da karşılar.
evet Kemal Bey, çok güzel. Kemal Bey, sorularım bu kadardı benim. Topladığım çevremden, kendi yazdıklarımla. Onlardan bahsedersiniz son bir. Sonra da isterseniz yayını kapatırız. Zaten bayağı detaylı bir yayın oldu bence. Ben bayağı şey öğrendim. İzleyenler de öğrenmiştir diye düşünüyorum. Bayağı güzel bir yayın.
Ben çok fazla detaylara girmedim.
Peki Kemal Bey, tıkandıkları noktalar olursa yapay zekadan da cevap alamadıkları zaman size ulaşsınlar mı? Instagram'dan, YouTube'dan olur.
Yapay zekadan önce de beni arayabilirler, her yerde şey yapabilirler. Yani yapay zeka tabii ki güzel bir şey.
Evet.
Bu arada yapay zeka, biz şunu yaptık geçen haftalar içinde. Biz bütün eğitim programlarımıza yapay zeka ekledik.
Hı,
Dijital pazarlamaya ekledik, yazılıma ekledik, tasarım derslerimize yapay zeka ekledik. Bu arada yapay zeka her alanımızda var. Sizin muhtemelen okul programınızda, müfredatınızda yapay zeka yoktur. Ama öğretmenler de biz de taş değiliz. Biz de teknolojinin ya da dünyanın nereye gittiğini görüyoruz. Öğrencilerimize yapay zeka anlatırız. Ama biz kurs olarak, dershane olarak şey yaptık. Programlarımıza bunu koyduk. Hatta biz şey koyduk. 8N8 dediğimiz N8N'yi dediğimiz şeyi de koyduk. Bunların hepsini koyacağız. Daha devam edeceğiz. Biz teknolojiye, yeniliklere mutlaka pencereler açmaya çalışıyoruz. Bu doğrultuda gidiyoruz. Yani sadece lütfen okula bağlı kalmayın. Okul size öğrenmeyi öğretiyor. Lise de bunu yapıyor, üniversite de bunu yapıyor. Okulda öğreneceksiniz. Okulda şu var. Ya Ahmet bana yardım eder, Ayşe bana yardım eder. Ayşe de bunu araştırıyor. Motivasyonunuzu arttıran bir şeydir. Hepiniz aynı şeyleri yapmaya çalışan, aynı yaş grubunda insanlarsınız ya.
evet.
Mesele aslında o. Yani siz aşağı yukarı aynı puanı almış, aynı kafa yapısında, aynı şeyleri düşünen, aynı derslere girmek isteyen ortak noktanız var. Hani bir şeyde diyor ya, Eşimle ortak noktam aynı günü evlenmemizdir diye.
Evet.
Sizin de ortak noktanız aslında aynı okulda, aynı ortamda, aynı hocaları görmek. Ama onun dışında sizin yapacağınız projeler olmalı. Ya oralarda bir şeyler yapmanız lazım. Bu arada şey de düşünün. Ya senin yaptığın program Linux'larda da çalışıyor mu? Senin yaptığın proje Mac'te de çalışıyor mu? Her yerde çalışıyor mu? Ya sadece Win XP'de çalışıyor mu? Orada çalışıyor mu? Burada çalışıyor mu? Ama siz platformlar üstü bir şey yaptığınız zaman, her yerde çalışan bir şey yaptığınız zaman her yerde çalışır. Niye yaptığınız şeyin her yerde uzun süre çalışmasını istemez misiniz? Benim yaptığım bir şey vardı. 2005'te yaptığım bir şey vardı. Şu an çalışmıyor.
Evet. Ama çalışsın isterdiniz tabii ki.
Ama çalışmıyor. Çünkü ben o zamanın şartlarında o zamanın önce sonrayı görün. Siz 50 yıl sonrayı görün.
Evet.
Hep ileriyi görün. 10 sene sonra bak yine diyorum, geçen de de demiştim. Bunu demeye de devam edeceğim. 10 yıl sonra Microsoft olmayacak. Microsoft'un her şeyi yok olacak, gidecek. Dolayısıyla sizin başka bir şey, başka planınızın olması lazım. Şu anda tabii ki size Microsoft ürünleri öğretiliyor, öğretilecek. Ama şu an olduğu için öğretecek. Yani şu an ne varsa onu öğreteceğiz. Ama 30 yıl sonrayı da planlayın. 30 yıl sonraya da ait plan, işi, projeleriniz de olsun. Şu an yaptığınız şey 30 yıl sonra da çalışabilir olmasını düşünün.
Kesinlikle Kemal Bey. Buna dikkat edelim ki yani daha şey olsun. Devamı olan bir şey olsun. İleride de üstüne koyup devam ederiz. Hem diğer platformlarda da çalışması güzel olur yani. Böyle daha geniş bir kitleye hitap etmiş oluruz. Dediğiniz gibi.
Ya biz mesela Denizli'de Uğurlar Tekstil'de yaptığımız bir şey, biz bütün makineleri şeye geçirdik. Pardus'a geçirdik Windows'tan. TÜBİTAK'tan da bu konuda destek geldiler, destek oldular. Dolayısıyla bütün ekosistem SSL'den bunu artık yapıyor. Devletler, hükümetler, eyaletler yapıyor. Çünkü çok büyük lisans maliyetleri var ve bütün her şeyimiz Microsoft'ta. Microsoft her şeyi buluta almayı düşünüyor. Görüyorsunuzdur. Ofis'te de her şeyi buluta almayı düşünüyor. Yani her şeyi kendi ülkesinde tutmaya uğraşıyor. Adobe de bunu uğraşıyor. Adobe de artık aylık aboneliğe geçti. Çok yüksek, çok yükseğe boş verin. Yani böyle lisans bedelleri ödemektense başka bir şey yapmanız lazım.
Evet. Kesinlikle Kemal Bey.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Sağlık Bakanlığı, Pardus'un sitesine bakın. Birçok şeyin artık Linux'a geçtiğini göreceksiniz. Bu oran gittikçe artacak. Bence Türkiye'de %15'lere falan çıkacağız. %15 Linux kullanımı belki yüzde olarak az gelse de bu milyonlar oluyor. Bu çok büyük rakam ve etkileyici rakamlar. Yani kimse bunların belediye çok büyük de bir aslında işveren.
Siz de bir şey yapacaksanız bu adamlar artık Linux kullanıyor, haberiniz olsun. C#'ta bir şey yap. C#'ta Windows'ta çalışacak, framework'te çalışacak bir şeyi yapıp yapmamayı düşünürsünüz. Bugün NASA da Linux kullanıyor. Google'ın kendisi de Linux kullanıyor. Microsoft da ofislerinde Linux kullanıyor. Herkes Linux kullanıyor. Yani Linux kullanmayan aslında büyük kurumsal hiçbir firma yok.
Evet. Linux'un önemi ya. Bayağı anladık bence zaten. Bayağı bahsettik Linux hakkında.
Yok yani ben günlerce de bahsediyorum,
Evet.
daha Linux'la ilgili hiçbir şey anlatmadım, öyle söyleyeyim. Çok basit başlıklardan bahsettik. Çok basit slogan, aslında slogan şeyler söyledik. Linux'u kurmadan, Linux'ta böyle uygulamalı bir şeyler de yapmadan çok anlaşılacak bir şey değil. Ama herkese ben Linux kurun ya. Bir Linux dağıtımı seçin, kurun. İlk ne kurayım derseniz Pardus kurabilirsiniz. Pardus güzel. İkisi de güzel. Türkçe. Ha, bu arada en iyi Türkçe dağıtım Mint. Mint'in çok güzel bir Türkçe ekibi var. Acayip acayip şeyler yapıyor. Mesela Microsoft Script'i Betik olarak değiştirmiş. Ben Betik'i görünce Allah Allah dedim. Bu ne acaba? Ama Mint'te böyle şeyler yok. Bayağı Türkçeleşmiş. Acayip acayip çeviriler yok. Yani Mint de kullanılabilir. Ubuntu GNOME da kullanılabilir. Pardus zaten kullanılabilir. Elementary, birçok insan Elementary kullanıyor. Elementary'de Mint'in 10 katı, 20 katı daha hızlı bir şeyleri yaparsınız. Bir de internete girdiğiniz zaman o hızı hissedeceksiniz zaten.
Evet Kemal Bey. Çok teşekkür ediyoruz Kemal Bey. Çok güzel bir yayın oldu bizim için.
Rica ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben herkesle birebir de konuşuyorum, görüşüyorum. Bana yazabilirsiniz. Mutlaka faydam olur mu olmaz mı bunu değerlendiririz. Aslında ben size kulüp olarak bir tavsiyede bulunayım.
Evet.
Her cuma birileriyle böyle sohbetler yaparsanız çok gelişirsiniz. Ya ama her cuma böyle ders dışı, üniversitede derslerle tabii ki gelişirsiniz, derslerle bir yere gidersiniz ama böyle şeyler de başka bir şekilde kişiliğinize, karakterinize ve bilginize tuğlalar koymanızı sağlar. Ya ben size tavsiyem her cuma günü atıyorum ama cuma günü hafta bitiyor ya.
Evet.
Güzel oluyor. Yani her cuma böyle etkinlikler yapın diye tavsiyem var. Cuma sohbetlerimi dersiniz. Çok cami sohbeti gibi oldu ama öyle.
<laughs> Evet. <laughs>
<laughs> Yani Bu da bir şey. Demek ki camilerde Cuma'yı boşuna seçmiyorlar. Yani kötü bir şey değil.
Evet.
Cuma sohbetleri diyebilirsiniz. Yani çok da güzel oldu. ADÜ'de Cuma sohbeti. Cübbeli Ahmet Hoca bile gelebilir yani.
<laughs>
Bir haftada konuk olarak onu ağırlayabilirsiniz. Ben emin, ya ben bilmiyorum, kendisiyle hiç tanışmadım ama şey yapabilir, davetinize icabet edebilir yani. Neden olmaz?
Evet Kemal Bey. Gerçekten aslında güzel fikir ya. Aklımızda vardı.
Cübbeli Ahmet Hoca'yı çağırmak. Bence de güzel.
<laughs> Hem o hem de şey ya cuma sohbetleri. Sadece o değil.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Sakal bırak. Çok yakışır.
<laughs> Bırakayım Kemal Bey ya. Çok teşekkür ediyorum.
Ya vallahi ya, Cuma sohbetleri gerçekten güzel olur. Bunu yapın yani. Ben tavsiye ederim Cuma sohbeti. Ya bir de Cuma günleri bir şey yapıyor. En azından hafta tatili moduna geçiyorlar. Yakalayabilirsiniz. Çok arkadaşınızı da yakalayabilirsiniz. Cuma günü sohbet çok da verimli olur diye düşünüyorum.
Ya bir de devamlı olursa bence de çok güzel olur Kemal Bey. Bayağı iyi, iyi.
Yani benden size bir fikir. Bilmiyorum. İster değerlendirin, ister değerlendirmeyin. Ya ben kendim için demiyorum zaten. Diğer bir çok çok da çok iyi arkadaşlar var. İnanın ben Beykoz Üniversitesi'nde geçen sene de beraber oldum. Zonguldak Üniversitesi, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nde oraya da çok güzel arkadaşlar gelmiş. Özellikle Beykoz Üniversitesi çok güzel yazılımcı arkadaşları getirmişler. Çok gerçekten yani ben de hepsini teker teker seyretme imkanım oldu. Çok ufuk açıcı şeyler anlatıyorlar ve bu ya derslerde projeler istiyorlar ya, bu adamlar bir şekilde o projelerin peşinden koşmuş adamlar.
Evet.
Yani siz ne kadar kendi dışınızda, öğretmenlerinizin dışında birileriyle de konuşursanız online'a alışmamız lazım. Ya bize pandemiyle birlikte geldik bir söylüyoruz ama biz artık şey çağındayız, iletişim çağındayız. Yani Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetti, sanayi devrimi oldu. Ondan sonra bir de 2020 yılında ses devrimi oldu. Artık biz iletişim çağındayız. İletişim çağında artık insanlar mekan bağımsız çalışıyor. Ofis bağımsız çalışıyor. Yani ben her yerde olabilirim. Ben ulaşırım, bana ulaşılır. Size ulaşılır. Ben size bir proje yaparım, yaptırırım. Yani sizin yerinizin çok önemli değil. Yani bizim ihtiyacımız olan bir bilgisayar, bir mouse, bir klavye. Başka bir şeye ihtiyacımız yok. O yüzden her yerde de çalışırız, her yerde de oluruz. O yüzden online'ın bizim daha fazla, ya online bizim artık hayatımızın bir parçası. Nasıl Linux öğrenmek artık bir tercih değilse online de artık bir tercih değil. Zorunluluk. Yani biz mutlaka online'da da olmak zorundayız. Belki 20 yıl boyunca online çalışacaksınız. O yüzden buna şimdiden alışmamız lazım.
Evet.
Kesinlikle Kemal Bey haklısınız.
Yüz yüze de yapalım. Yani sıkıntı değil. Ben yüz yüze de yapalım. Eğer daha faydalı olacak, daha çok katılım olacaksa her şey öyle de yapalım. Ama buna da alışmamız lazım. Online'a da alışmamız lazım. Kendimize alıştırmamız lazım. Online'da da neler alabiliyoruz çok iyi bakmamız lazım. Ama ya şöyle bir şey, tiyatro da yüz yüze ama bugün tiyatroya kaç kişi ulaşabiliyor?
Çok değil.
Ya şu anda bizi seyredebilenlerin sınırı var mı? Milyon kişi seyredebilir mi? Hindistan'daki adam da bizi seyredebilir. Ama bir tiyatroya gitmek için oraya gitmek lazım. Orada olmak lazım. O koltuğa oturmak lazım. Burada şu an şartımız yok. İnsanlar bizi evde yatarken, çay içerken, kahve içerken ya da televizyon seyrederken bizi bir yandan seyrediyor olabilirler. Online dediğimiz şey aslında insanların aynı anda birkaç işi yapmak istiyor olabilirler. Bir de artık ulaşım ciddi problem. Mesela siz İstanbul'da değilsiniz. İstanbul'da bir yerden bir yere gitmek en az 2 saat. Dolayısıyla yarım günümüz ölüyor. O yüzden artık iletişim çağındayız ve bazı toplantılarımızı, bazı derslerimizi, bazı şeyleri online yapmamız gerekiyor. Ben derslerim de online, tıp dışında, diş hekimliği dışında birçok dersin online işlenebileceğini de düşünüyorum. Ama yüz yüze de takip edilebilecek şeyler var. Mesela yazılımda normalizasyonu online'la beceremiyor. Zaten zor bir kavram. İnsanların illa gözünün içine bakmak lazım ki bazı şeyleri anlatabilmek. Ama online'a mutlaka alışmamız lazım. Yani %80, %90 online olacak. Yani bundan online olacak. Her şey online olacak. Buraya da alışmamız lazım. Ya ben 50 yaşına geldim. Ben bunu diyorsam siz haydi haydi demeniz lazım.